Başlayalım mı şarkıya? Hadi. Gözyaşım şarap olsa, gençliğim harap olsa, her günüm azap olsa, yine seni seveceğim. Evet. Gözyaşım şarap olsa, birlikte. Gençliğim harap olsa, her günüm azap olsa, yine seni seveceğim. Evet. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim. Bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Evet. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim. Bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Ben de yine hep seni seveceğim. Doyuk mu? Bir tane öpücük. Oh aşk. Bay bay yap. İyi akşamlar de herkese. Herkese. İyi. Akşamlar. Bay bay de.
Bye bye.
Bay bay.